Bu metinde boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisinde verilenler sırasıyla getirilmelidir? Hemen bakalım arkadaşlar. A. Gibi fakat, B. Daha özetle, C. Açıkçası daha, D. Gibi kadar. Bu tarz soruları metnin bağlamından yararlanarak çözeriz. Bakalım metni bir okumaya başlayalım. Gençler, benim gelecekteki emellerimi gerçekleştirmeyi üstlenen gençler, bir gün bu memleketi sizin nokta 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 beni anlamış bir gençliğe bırakacağımdan dolayı çok memnun ve mesudum. Bakın, sizin nokta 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 beni anlamış bir gençliğe. Sizin daha olmaz. Sizin açıkçası olmaz. C ve B gitti. Ne olur? Sizin gibi olur. Dolayısıyla A ve D arasında kaldım. Buna gerçekten sevinmekteyim. Nokta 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 dedi. Buraya ne diyebilirim? Kadar beraber yaşadığımız sürece olmaz. D'yi eledim. Şıklardan gidelim bu tarz sorularda. Ne getirebiliriz? Fakat beraber yaşadığımız sürece benim hedefime yürümenizi hepinizden istemek geçerli bir hakkım olarak tanınmalıdır dedi. O zaman birinciye gibi, ikinciye fakat gelecek ve cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Cevap Adana. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde benzetme işlevli söz varlığına yer verilmiştir? Bakalım. A. Elleri çok yumuşak, sanki pamuk. Bakın buradaki sanki sözcüğü benzetme işlevli bir söz varlığıdır arkadaşlar. Ee, ellerini yumuşaklık bakımından pamuğa benzetmiş. Dolayısıyla cevap A olacak. Diğerlerine de bakalım. B. İçi dışı bir olan insanları seviyorum. Burada benzetme işlevli söz varlığına rastlamadım. Gitti. B. Kovadaki suyun hepsini boşalttım. Burada da benzetme işlevli söz varlığı göremiyorum. C'yi eledim. D. Saat gece yarısını gösterdiğinde uyumuştum. Yine burada da benzetme işlevli söz varlığını göremiyorum. Eledim. Cevap A. Bu metinde Asya ve Afrika fillerinin aşağıdaki özelliklerinden hangisi karşılaştırılmamıştır? A. Vücut büyüklükleri, B. Ağırlıkları, C. Dişleri, D. Beslenme şekilleri. Bakalım. Afrika fillerinin yerden yüksekliği üç dört metreyi, ağırlığı ise dört yedi tonu bulur. Sizin anlayacağınız tek katlı bir evden daha uzun boylu ve bir kamyon kadar ağırdır. Asya filleri ise biraz daha küçüktür. Bakın vücut büyüklüklerini e, karşılaştırmış burada. Asya filinin yerden yüksekliği iki üç metre, ağırlığı ise iki beş tondur. Dolayısıyla A'yı eledim arkadaşlar. Asya fillerinin kulak ve dişleri Afrika fillerinden biraz daha küçüktür dedi. Kulaklarını ve dişlerini burada e, karşılaştırdı. Dolayısıyla dişleri C'de verilmiş. Eledim.
Ee, Afrika fillerinden dişleri dedi. Afrika fillerinden biraz daha küçüktür ve kafa biçimleri de farklıdır dedi. Ee, burada dört yedi ton demişti Afrika fillerine. Asya fillerine de iki beş ton dedi. Dolayısıyla ağırlıklarını da karşılaştırdı. B'yi eledim. Beslenme şekillerini karşılaştırmamıştır. Cevabımız Denizli şıkkı arkadaşlar. Bu özdeyişte aşağıdakilerden hangisine yer verilmiştir? A. Geçiş ve bağlantı unsuruna. B. Özetleme işlevli söz varlığına. C. Benzetme işlevli söz varlığına. D. Karşılaştırma işlevli söz varlığına. Bakalım arkadaşlar. Alışkanlıkların zincirleri önce duyulmayacak kadar hafif, sonra kırılamayacak kadar e, güçlü olur. Bakın buradaki kadar sözcükleri karşılaştırma işlevli e, söz varlığından e, ibarettir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır. Başka bir örnekle pekiştirecek olursak, senin kadar çalışkan değilim. Çalışkanlık yönünden seni kendimle karşılaştırmış olduğum gibi kadar sözcüğü karşılaştırma işlevli söz varlığı olarak kullanılmış. Cevap Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma işlevli söz varlığına yer verilmiştir? Bakalım. A. Bir düşünce bir ateşten daha çok ileriyi ısıtabilir. Bakın daha çok derken e, ileriyi ısıtma bakımından e, düşünce ve ateşi karşılaştırdı. Dolayısıyla daha çok karşılaştırma işlevli söz varlığıdır. Cevabım Adana. Diğerlerine de bir bakalım. B. Bir insanın tek başına mutlu olması utanılacak bir şeydir. Burada arkadaşlar karşılaştırma işlevli bir söz varlığı göremiyorum. Eledim. C. Bir ülkenin geleceği o ülke insanlarının göreceği eğitime bağlıdır. Burada da karşılaştırma işlevli söz varlığını göremiyorum. D. Bir insanın gerçek zenginliği onun bu dünyada yaptığı iyiliklerdir. Burada da karşılaştırma işlevi söz varlığı göremedim. Karşılaştırma işlevi söz varlığı sadece Adana'da var. Cevap A. Bu metinde boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Bakalım. A. Sanki tıpkı demiş. B. Özetle fakat. C. Gibi ama. D. Aynen özetle demiş. Bakalım. Ben balinaların akrabasıyım. Biz yunuslar balık nokta nokta yaşarız. Balık sanki yaşarız olmaz, A gitti. Balık özetle yaşarız olmaz, B gitti. Balık aynen yaşarız, D gitti. Ne olabilir? Balık gibi yaşarız olur. Sadece C kaldı zaten. Nokta nokta balık değiliz. Ama balık değiliz oldu. O zaman cevabım C. İnsanlar gibi biz de memeliler grubundanız ve sürekli suyun altında yaşayamayız dedi. Cevap C. Bu tarz soruları deneme yanılma yoluyla çözebilirsiniz. Tabi metnin bağlamından kopmamak kaydıyla.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde benzerlik işlevli söz varlığına yer verilmiştir? Bakalım. A. Cesaret cennete, korku ölüme sürükler. Burada benzerlik işlevli bir söz varlığı yok. Eledim. B. Cahil kimsenin yanında kitap gibi sessiz ol. Bakın gibi arkadaşlar burada benzerlik işlevli söz varlığıdır. Ee, sessizlik yönünden e, kitaba benzetti. Cevabım B. Ee, cevap B. C. Cesareti olmayan adamın başarısı olmaz. Burada benzerlik işlevi söz varlığı göremiyorum. D. Cesaretle dolu bir insan, inançla dolu bir e, insandır dedi. Burada da yine benzerlik işlevi söz varlığı göremedim. Cevap Bursa arkadaşlar. Akıl yaşta değil baştadır. Nokta nokta nokta. Aklı da başa yaş getirir dedi. E, cümlesinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Akıl yaşta değil baştadır. Kadar aklı da başa yaş getirir. Olmaz. A'yı eledim. Akıl yaşta değil baştadır. Daha aklı da başa yaş getirir. Olmaz. Eledim. Akıl yaşta değil baştadır. Fakat aklı da başa yaş getirir. Evet, buraya fakat çok güzel bir şekilde uyuyor. Düşüncenin yönünü değiştiren bir ifade olarak arkadaşlar. D'yi de deneyelim. Akıl yaşta değil baştadır. Özetle aklı da başa yaş getirir. Burada bir özetleme yok. Düşüncenin yönünün değişmesi var. Dolayısıyla D'yi eledim. Cevap Ceyhan. Bu metinde bir. Benzetme işlevli söz varlığı, iki. Özetleme işlevli söz varlığı, üç. Karşılaştırma işlevli söz varlığı unsurlarından hangilerine yer verilmiştir? Bakalım. Deyim bir kavramı belirtmek için bulunmuş özel bir anlatım kalıbıdır. Genel kural niteliğinde bir söz değildir. Deyimi atasözünden ayıran en önemli şey budur. Bakın en önemli şey derken en karşılaştırma işlevli bir söz varlığıdır. Bir yerde en, daha görüyorsam zaten karşılaştırma işlevli söz varlığıydı bunlar. üç olmayanları eleyelim. Biçim benzerliğinden ileri gelen bu karışıklık kavram ayrılığına dikkat edilirse ortadan kalkar. Bu metinde benzetme ve özetleme işlevli söz varlığı göremedim. Dolayısıyla cevabım yalnız üç, yani sadece yalnızca karşılaştırma işlevli söz varlığı vardır. Cevap Bursa arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerin hangisinde özetleme işlevli söz varlığı kullanılmıştır? Bakalım. bir. Herkes birbirine destek versin. Yani birbiriyle yardımlaşsın. Bakın buradaki yani ifadesi E, kendinden önceki cümlede anlatılanları kendinden sonra özetlemek için kullanılmış özetleme işlevli söz varlığıdır. O zaman bir kesinlikle olacak cevaplarının arasında. Bir olmayanları eliyorum. C ve D gitti. iki. Turşuların kurulması bitti. Kısacası kışa hazırız. Bakın kısacası e, ifadesi de yine özetleme işlevli söz varlığıdır. Neden? Kendinden önceki e, cümleyi alıyor ve bununla birlikte e, bunun sonucunda bir çıkarım yapıyor, bir özetleme yapıyor. Kısacası kışa hazırız diyor. O zaman iki de cevapların arasında olacak. Buna artı koydum, yani tik attım. Cevap A, bir ve iki. Diğer şıklara da bakalım. Yani diğer cümlelere de bakalım. üç. Doğru bildiklerini söylemekten çekinme. Burada özetleme işlevli söz varlığı göremiyorum. Eledim. dört. Bu sıcakta suların kesilmesi iş mi şimdi? Burada da özetleme işlevli söz varlığı göremedim. Eledim. Cevabım A şıkkıdır. Özet olarak sözü aşağıdaki cümlelerin hangisinde boş bırakılan yere getirilebilir? Deneme yanılma yoluyla çözeceğiz bu soruları. A. Senin özet olarak su içen birini görmedim. Burada özet olarak değil de kadar getirilebilir. Dolayısıyla eledim. B. Nokta nokta düzenli çalışmazsan başaramazsın. Demek ki kendinden önce bir şeyler söylenmiş. Bunun sonucunda da şöyle oldu diyor. Buraya özet olarak getirilebilir. Yani cümlem şöyle olacak. Özet olarak düzenli çalışmazsan başaramazsın. Cevap B. Diğerlerini de kontrol edelim. C. Mantı lezzetliydi. Nokta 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 sarımsağı çoktu. Buraya düşüncenin yönünü geliştiren bir ifa-, değiştiren bir ifade koyacağız. Ne koyabiliriz? Fakat koyabiliriz. Mantı lezzetliydi fakat sarımsağı çoktu olabilir. Fakat gelebilir. Ama özet olarak gelemez. D. Senin gözlerin nokta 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 babamın gözleri. Burada benzerlik işlevli söz varlığı gelir. Senin gözlerin özet olarak babamın, babanın gözleri diyemem. Ne diye, ne diyebilirim? Tıpkı diyebilirim. Senin gözlerin tıpkı babanın gözleri şeklinde. C ve D'yi de eledim. Cevap Bursa. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı bir söz varlığına karşılaştırma, benzerlik, özetleme dedi yer verilmiştir? Bakalım. A. Açıkçası bu mağazadan bir daha alışveriş yapmam. Açıkçası derken özetleme işlevli bir söz varlığı, öz dedim. B. Sonuç olarak geleceğimiz olan çocuklara borçlu, borçluyuz. Sonuç olarak dediğimiz yine e, özetleme işlevli bir söz varlığıdır.
C. Az önce şimşek çaktı ama sanki kıyamet koptu. Bakın burada sanki ifadesi benzerlik işlevli bir söz varlığıdır. D. Kısacası Türkçe söz varlığı bakımından zengindir dedi. Kısacası ifadesi yine özetleme işlevli söz varlığıdır. O zaman A, B ve Denizli şıkları özetleme işlevli söz varlığı iken, varlığı kullanılmışken bu şıklarda C şıkkında benzerlik işlevli söz varlığı kullanılmıştır. Hangisinde diğerlerinden farklı bir işlevli söz varlığı kullanılmış diyordu. Ee, hangisiymiş o zaman? C, e, sanki ifadesi benzerlik işlevli söz varlığıdır. Havuç yerken tıpkı bir tavşanı andırıyorsun cümlesinde aşağıdakilerden hangisine yer verilmiştir? A. Özetleme işlevli söz varlığına, B. Benzetme işlevli söz varlığına, C. Karşılaştırma işlevli söz varlığına, D. İsmin yerine kullanılan sözcüğe. Bakalım. Havuç yerken tıpkı bir tavşanı andırıyorsun dedi. Bakın tıpkı ifadesi benzemek anlamında kullanılan bir ifade. Dolayısıyla benzetme işlevli söz varlığıdır. O zaman cevabımız B. Benzetme işlevli söz varlığı olacak. Ee, özetleme işlevli söz varlığına yer verilmemiş. Eliyorum. Karşılaştırma işlevli söz varlığı yok. İsmin yerine kullanılan bir sözcük yine yok. Dolayısıyla bunu da eledim. Cevap Bursa. Bu cümlelerde boş bırakılan yerlere getirilmesi gereken sözcük aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Doğruluk insanın kalbinin nokta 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 gerçek anlatımıdır. İnsanın kalbinin kadar gerçek anlatımıdır. Olmaz. Gitti. Fakat e, olabilir mi bakalım. Doğruluk insanın kalbinin fakat gerçek anlatımıdır. Olmaz. Gitti. Doğruluk insanın kalbinin sonuç olarak gerçek anlatımıdır. Burada bir özetleme yok. Gitti. Doğruluk insanın kalbinin en gerçek anlatımıdır. Olur mu? Evet, olur. En dedim. İkinci cümleye bakayım. Nokta nokta büyük cezaevi cahil bir insanın kafasının içidir. En olur mu? Olur. En büyük cezaevi cahil bir insanın kafasının içidir. Oldu. Üçüncü cümle nokta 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 verimli yağmur alın teridir. Ne olur buraya? En verimli yağmur alın teridir. Bu da oldu. Dolayısıyla cevabımız nedir? D şıkkıdır arkadaşlar. Boşluklara getirilmesi gereken sözcük en sözcüğüdür. Peki hangi işlevde kullanılmış bu? Karşılaştırma işlevli bir sözcüktür.
Aynen bir prenses gibi katıldı düğüne. Aşağıdakilerin hangisinde bu cümlede kullanılan altı çizili söz varlığıyla özdeş bir kullanım yoktur? Aynen bir prenses gibi, yani tıpkı bir prenses gibi demek istedi burada. Benzerlik işlevli söz varlığıdır. Hangisinde benzerlik işlevli söz varlığı yok? Buna bakacağım. A. Kuşlar havada uçarken siyah bir çizgi gibi görünüyor. Bakın gibi benzerlik işlevli söz varlığı burada kullanılmış vardır. A'yı eledim. B. Tarladan topladığımız biberler sanki birer zehirdi. Sanki ifadesi benzetme işlevli söz varlığı. Dolayısıyla eledim, kullanılmış. C. Öyle hızlı hareket ediyordu ki tıpkı bir tazıydı. Bakın tıpkı benzetme işlevli söz varlığı. Dolayısıyla C'yi eledim. D. Seni yıllar önce gördüğümde daha da zayıftın. Bakın daha e, neydi arkadaşlar? Bizim karşılaştırma işlevli söz varlığımızdı. Dolayısıyla e, D şıkkında benzetme işlevli söz varlığı yerine karşılaştırma işlevli söz varlığı kullanılmış. Aradığımız cevap Denizli'dir. Ee, yarım bırakılan bir cümle verilmiş. Cümlesinde boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisinde verilenler sırasıyla getirilmelidir? Gerçek arkadaşlık sıhhat nokta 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 değeri nokta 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 o yok olduktan sonra e, anlaşılır. Ne diyebiliriz buraya? Gerçek arkadaşlık sıhhat gibi, çok güzel oldu. Değeri ancak o yok olduktan sonra anlaşılır. Uyuyor mu? Uyuyor. Cevap A gibi duruyor. Ee, B'ye bakalım. Gerçek arkadaşlık sıhhat fakat değeri gibi o, yol, o yok olduktan sonra anlaşılır. Çok anlamsız ve saçma oldu. B'yi eledim. C'ye bakalım. Gerçek arkadaşlık sıhhat kısacası değeri sanki o yok olduktan sonra anlaşılır. Burada da saçma oldu. Anlamsız bir cümle oldu. Eledim. D. Gerçek arkadaşlık sıhhat yani değeri aynen o yok olduktan sonra anlaşılır. Burada da anlamsız bir cümle haline geldi. Bunu da eledim. Gördüğümüz gibi e, A şıkkındakiler e, boş bırakılan yerlere sırasıyla getirilmelidir. Anlamlı bir cümle oluşması için. E, şöyle tekrar okuyalım. Gerçek arkadaşlık sıhhat gibi değeri ancak o yok olduktan sonra anlaşılır. Cevap A. Aşağıdakilerin hangisi bu cümlelerde boş bırakılan yerlerden herhangi birine getirilemez? Şıklara bir bakalım. A sanki, B en, C kadar, D açıkçası. Bakalım. Çok hızlı hareket ediyor. Nokta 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 jet. Ne diyebiliriz buna? Sanki jet. Çok hızlı hareket ediyor. Sanki jet. Buraya A gelsin. A'yı eledim. Datça Bodrum nokta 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 kalabalık değil. Burada bir karşılaştırma yapacağım. Ne gelebilir? Kadar. Yani C diyelim.
Okuyalım. Datça Bodrum kadar kalabalık değil. Oldu. Nokta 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 senden bunu hiç duymamıştım. İki şık arasında kaldım. İkisini de deneyeyim. B'yi deniyorum. En, senden bunu hiç duymamıştım. Olmaz. D'yi deniyorum. Açıkçası senden bunu hiç duymamıştım. Çok güzel oldu. O zaman buraya D dedim. Açıkçası senden bunu hiç duymamıştım. Ee, boş bırakılan yerlerden herhangi birine getirilemeyecek olan B şıkkında verilen en sözcüğüdür. Cevap Bursa arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerin hangisinde altı çizili söz varlığı farklı işlevde kullanılmıştır? Bakalım arkadaşlar. Benzetme işlevi vardı, karşılaştırma işlevi vardı, özetleme işlevi vardı. bir. Özet olarak bu aralar ekonomik olarak oldukça zordayız. Özetleme işlevinde kullanılmış özet olarak ifadesi. iki. Akşam bize gelin, yani yemeği hep birlikte yiyelim. Yine burada özetleme işlevli olarak kullanılmış yani ifadesi. üç. Suna kadar hızlı koşan birini daha görmedim. Bakın kadar burada diğer koşanlarla Suna'yı karşılaştırmak için kullanıldı. Demek ki karşılaştırma işlevli kullanıldı. dört. Uzun lafın kısası her biten şey yeni bir başlangıcın habercisidir. Uzun lafın kısası ifadesi özetleme işlevli söz varlığı içerisindedir. Farklı olan hangisidir? bir, iki ve dördüncü cümlelerde altı çizili bölümler söz varlığı özetleme işleviyle kullanılmışken iki numara, üç numaralı cümledeki kadar sözcüğü karşılaştırma işlevli olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar.